Akıl semalarında kuraklık hakim iken bir şimşek kainatı aşk ile uyandırır. Savrulup sarsılarak kendine sarılırken gök gürler, gönül dünyan yeniden aydınlanır. Rahmet deryalarında katreler akıtırken çölleşmiş coğrafyanda bir sevgi fidanlanır. Ilgıt ılgıt samyeli eserken yüreğinde sağanak yağan yağmurlar baharı uyandırır. Kuşatır pergeliyle bir aşkın esareti, acının girdabında canından usandırır. Çağlayan sular gibi sürükler varlığını, gözünde bir damla yaş deryayı utandırır. Her şey pervane gibi, dünya döner, ay döner, hüzünlü akşamlarda güneşi de söndürür. Bir umuda tutunan sonu meçhul yolcunun hırçın dalgalarını bir limana çarptırır. Doğarken küllerinden, sonsuzluktan bir müjde, tükenmeyen umudun seni yerden kaldırır. Deli divane edip düşürür dilden dile, dikenler arasında bir güle dolandırır. Yıldızları uzayda, kafeste cevher canı barındıran hakikat bir maşuğa yandırır. Virani son demidir. Nihayet aşk kervanı varınca vuslatına ruhunu nurlandırır. Varınca vuslatına ruhunu nurlandırır.